Merhaba Özgürüz.org izleyicileri. Referanduma doğru geri sayım başlarken kitle örgütleri temsilcileriyle programlarımız devam ediyor. Referandum sürecini değerlendiriyoruz günlerdir. Bugün konuğumuz Alevi Bektaşi Federasyonu Örgütlenme Genel Sekreteri Zeynal Odabaşı. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Zeynal Bey ile referandum sürecini değerlendireceğiz. İlk sorum şu şekilde olacak. Aleviler neden hayır demeli?
Evet, Aleviler neden hayır demeli? Öncelikle bu ülkemizdeki oluşan bu anayasa, toplumun da bir anayasa oluşurken anayasa mutabakla, uzlaşıyla olmalı. Bu anayasa Alevileri içinde kendini bulmadığı bir anayasa. Dolayısıyla bu iktidar daha önceki koymuş olduğu Alevilerin inanç ve kültür merkezleri diye yasal statüye kavuşturacağız demişti.
Demokratikleşme paketi çerçevesindeydi değil mi?
Demokratikleşme paketi içerisinde ama oysa ki görüyoruz bu konuda Aleviler değil, Aleviler gibi ötekilerin hiçbiri bu anayasanın içerisinde olmadığını görüyoruz. Biz hepimiz bu ülkenin yurttaşıyız. Oysa ki anayasalar mutabakatla oluşmalı. Anayasa bütün sivil toplum örgütleri, bilim adamları, yazarlar, siyasi partiler birlikte bir araya gelerek bir anayasa oluşturmalı. Dolayısıyla da Alevilerin daha bugün bu süreçte Alevilerin inançları, ibadetleri yok sayılırken Aleviler halen bu süreçte geçmişten günümüze gelen Alevilerin bugün dergahlarının halen kendilerine teslim edilmediği, Aleviler zorunlu din dersleriyle çocuklarımızın asimile olduğu, Alevilerin yine Madımak'ta, işte Sivas Madımak Oteli'nde katledilen canlarımızın oradaki oranın bir utanç müzesi olması talebi vardı. Alevilerin zorla köylerine halen Alevi köylerine camilerin yapılması, Alevilerin köy yollarının gittiğinizde hiç normal bir vatandaş gibi gidin, buranın Alevi köyü olduğunu yollarından bile anlaşılır. Dolayısıyla biz şunu istiyoruz, yani bu anayasa bize 12 Eylül faşizm anayasasını savunur bir duruma getirmiştir. Aleviler bu ülkede özgür, demokratik, layık bir cumhuriyette bütün renklerin, bütün insanların kardeşçe bir arada yaşayacağı, herkesin özgürce kendisini ifade edebileceği, inançlarını, dillerini, kültürlerini yaşayabileceği bir anayasadan Aleviler böyle bir anayasanın içerisinde olurduk. Ama şu an bu anayasa asla ve asla bizleri içinde olmadığı gibi bu ülkedeki yaşayan bütün ötekilerin içinde olmadığı bir anayasa. Dolayısıyla da Aleviler bu süreçte, yani bu referandum sürecinde ben bütün burada insanlara sesleniyorum aslında. Bu sadece Alevilerin sorunu değil, bu ülkede yaşayan bütün halkımızın sorunu, bütün renklerin sorunu, bütün canların sorunu. Çünkü gelecekte çocuklarımıza bırakacağımız güzel bir ülkeyi bugün tek bir insana, yani anayasayı, yargıyı, yasamayı, yürütmeyi tek bir insanın eline geçiyor. Oysa ki parlamenter sistem de en azından bugün OHAL'la yönetilen bu ülkede böylesi bir sürecin içerisinde yani barış, hoşgörü, kardeşlik felsefesiyle ilerlememiz gerekirken böyle bir demokrasiyi savunan Aleviler bugün OHAL içerisinde tekçi, ırkçı, böyle kendinden başka, kendi gibi düşünmeyen, inanmayan, konuşmayanlar herkesi yok sayarak bir anayasa oluştu. Dolayısıyla da Aleviler doğal olarak böyle bir anayasaya hayır demeleri en doğal. Çünkü gerçekten bu noktada düşünüyoruz, gelecekte bizim çocuklarımızın, ülkemizin tek bir insana teslim edilmesi, bu şu siyasi partinin ya da bu siyasi partinin ya da farklı bir siyasi partinin de olabilir. Bu sol sosyalistler olabilir, demokratlar olabilir, aydınlar olabilir, Cumhuriyet Halk Partisi olabilir, HDP olabilir, AK Parti olabilir ya da diğer MHP olabilir. Bu açıdan bu ülkemizin, bu ülkede yaşayan herkesin sorunu. Yani böyle bir insanın götürüp bu anayasayla yarın kalkıp ben meclisi feshediyorum dediğinde, ben OHAL'la yöneteceğim dediğinde bizim seçmiş göndermiş olduğumuz parlamentodaki milletvekillerinin hiçbirinin etkisi olmayacak. Yani bugün dolayısıyla da bugün 18 yaşına seçmenlerin işte bir milletvekili olması, 18 yaşında çocuklarımız okullarını bitirmiyor. Yani dolayısıyla bu 24 ve 18 yaş arasındaki yani biat kültürünü geliştirmek, burada tek bir insana bu ülkeyi teslim etmeyeceğini ben inanıyorum ki bugün insanların hangi partide, hangi siyasi görüşte olursa olsun biz bütün siyasi düşüncelerine, inançlarına, kimliklerine, etnisitelerine saygımız var. Ama bugün bu ülkede gerçekten eğer bu evet çıkarsa bu ülkede gerçekten geleceğimizle ilgili, çocuklarımızla ilgili, ülkemizle ilgili çok ciddi kaygılarımız var. Dolayısıyla bu Orta Doğu'daki bu tekçi anlayışların bizim ülkemize mezhep üzerinden, farklı kimlikler üzerinden buradaki bir kardeş kavgasını, buradaki halkların birbirine olan yıllardır bu topraklarda barış, hoşgörü, kardeşlik içerisinde yaşayan insanlarımıza Bu bir nifak tohumu ekmektir. Bu insanlarımızı ötekileştirmektir. Bu insanlarımızı tekleştirmektir. Biz bu ülkede hepimiz hep birlikte bütün halklarla Alevisi, Kürdü, Sünnisi, Türkü, Lazı, Çerkezi, Ermenisi hepimiz kardeşiz. Bu ülke hepimizin. Bu ülkede yani böyle bir şey olabilir mi? Bugün demokratikleşmeden bahsediyoruz ama anayasa değişirken toplumun hiçbir kesimin düşüncesini, fikrini almıyoruz. Yani
Şimdi çok özür dilerim, araya gireceğim. Anayasa yapım süreci dediğimiz demokratikleşme paketi hazırlanırken biraz önce siz de değindiniz. Cemevlerinin bir statü kazanması söz konusuydu. Bunlar tartışılırken ne oldu da şu anda bunlar tartışılmıyor ve tamamen yok sayılıyor? Sizce ne değişti?
Şimdi şöyle, bu zaten bir çözüm süreciyle birlikte bütün işte Alevi çalıştayları düzenlenmeye başladı.
Evet.
Bu çalıştaylar içerisinde Alevilerin işte inanç ve ibadet yerlerinin yasal statüye kavuşması. Oysa ki bu konuda AİHM kararları var. AİHM kararları olmasına rağmen halen bu mevcut içinde şu anki röportaj yaptığımız cemevimizin yıkım kararı var.
Evet.
Şimdi bu bir taraftan insanların inançlarını yok sayacaksınız, cemevlerine yıkım kararı çıkaracaksınız ve ben buranın başkanı olarak 5 yıla yargılanıyorum. 189 bin lira para cezası giymişiz, bir sürü saldırıya uğramışız, maruz kalmışız, gözaltına alınmışız.
Gözaltı süreciniz de var.
Burada bu gözaltı sürecini de değinmek istiyorum. Bununla ilgili de biz karşı dava açtık şu anda. Çünkü bizim bu ülkede vermiş olduğumuz bir mücadele, bir eşit yurttaşlık mücadelesi veriyoruz.
Neden gözaltına alındınız?
Biz bu ülkede barışı, kardeşliği, hoşgörüyü, demokrasiyi, insan haklarını savunmak suçsa biz bunları sürekli savunacağız. Bundan dolayı bir gözaltı, bu bir algı operasyonuydu, bu bir yalnızlaştırmaktı, bu bir Alevileri bizim üzerimizden bir baskıydı ama sonuçta bu takipsizlikle sonuçlandı. Yani bu konuda da Alevi örgütleri, Alevilerin dostları gerçekten bir sahiplenme oldu. Çünkü biz yıllardan beri, 25 yıldır ben bu Alevi kurumlarının içerisinde mücadele veriyorum ve burası 2009'dan bu tarafa yapılmış. Ama bugün bir anayasa oluşuyor. Sizin demin bahsettiğiniz gibi bu anayasanın içerisinde demokratik bir anayasa diyorsunuz. Halen Alevilerin, ben Zeynal Odabaşı olarak yargılanmıyorum. Alevilerin bugün inancı yargılanıyor, felsefesi yargılanıyor, düşüncesi yargılanıyor. Aleviler binlerce yıldır bu inançlarını yaşamışlar. Yaşamaya da devam edecekler. Bugün bu siyasi iktidarlar bu cemevlerimizi kabul etseler de inanç ibadet yeri etmeseler de buralar bizim inanç ve ibadet yerlerimizdir. Dolayısıyla biz bu kadar katliam, zulüm görmemize rağmen hep barışı, hoşgörüyü, kardeşliği, bir arada yaşamı, layık ve demokratik bir ülkede yaşamayı kendimize şiar edinmişiz. Biz bu noktada sonuna kadar bu değerlerimizi savunacağız. Hükümet bu konuda Alevilere işte bu Demokratikleşme süreci içerisinde Alevilerin işte kültür merkezi ve inanç yeri adı altında bizim cemevlerimizin ismini değiştirmeye kalktılar ve onu da koymadılar. Biz ama şunu bir kez daha buradan söylüyoruz. Bu ülkede artık bu ülkeyi yönetenler bu dayatmalarından vazgeçsinler. Bu ülkede insanlar artık aç, susuz, gerçekten insanların ekonomik olarak şu anda Türkiye dibe vurmuş bir durumda. Herkes açlık ve sefalet içerisinde. Bugün insanlar yerinden yurdundan ediliyor. Bugün demokratik anlamda seçilen insanlar, belediye başkanları, milletvekilleri, yazarlar, avukatlar, sendikacılar ve gazeteciler ve onun yanı sıra işte hakimi, savcısı ya da işte bugün kamu kuruluşlarında çalışan insanlar bugün herkes işinden gücünden edilmiş durumda.
Gazeteciler
Bunların birbirinden ayırtlanmasını istiyoruz. Gerçekten burada FETÖ'cü kimdir ya da bunları başındaki kimdir, yönetenler kimdir? Bunları bu iktidar da, bu devleti yönetenler de çok iyi biliyorlar. Onun için bunların ayırtlanması, bu insanların mağduriyetini giderilmesini istiyoruz. Biz en azından Aleviler olarak bu ülkede hep şunu söylüyoruz. Yani bugün de yarın da söyleyeceğiz. Aleviler bugün baktığımızda kamu kuruluşlarında bir tane vali bulamazsınız. Bir tane kaymakam bulamazsınız. Bir tane emniyet bulamazsınız. Yani bu konuda Alevilerin halen bir tane bakan bulamazsınız. Yani Aleviler bugün bu ülkenin temel taşlarıdır, betonudur, harcıdır. Yani barışın da, demokrasinin de biz kadimden bugüne kadar bu halk olarak hep 72 millete bir nazardan baktık. Herkesin inancına, fikrine, düşüncesine saygı duyduk. Ama bugün baktığımız bu noktada Aleviler kendi inancını yaşayamaz bir duruma gelmiş. Bizim çocuklarımız gerek fabrikalarda, gerek okullarda, gerek sokaklarda sırf inancından dolayı bir sürü tehditle karşılaşıyoruz. Bir sürü çocuklarımız asimile ediliyor. Okullarda halen bizim çocuklarımıza zorunlu din dersleri dayatılıyor. Yani düşünün ki bir Alevi köyüne cami yapmak ya da bir Sunni köyüne götürüp kilise yapmak. Bir Müslüman köyüne götürüp bir kilise yapmak. Yani bizi onlarla empati etsinler. Biz artık istemiyoruz. Yani bu noktada bırakın insanlar kendi inançlarını, kendi kültürlerini bu ülkede kardeş içerisinde hepimiz barış, hoşgörü içerisinde birlikte yaşayalım. Bu ülkeyi biz birlikte kurduk. Bu ülkede yani Aleviler Neden hayır demeli? Alevilerin <coughs>
Şurada bir küçük parantez açmak istiyorum. Neden hayır dedikleri üzerine konuştuk, sizler ifade ettiniz kendinize. Biraz da bu hayır çalışmalarına dönmek istiyorum. Bu süreçte nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz? Sanırım Türkiye'nin hemen hemen her yerinde çalışmalarınız devam ediyor. Biraz bize o kısmı anlatır mısınız? Referandum sürecindeki çalışmalar ve varsa karşılaştığınız zorluklar.
Evet. Şimdi biz Türkiye'nin dört bir yanında bizim kendi düzenlediğimiz hem cemevlerimizde hem kültür merkezlerimizde biz evet bu konuda hayır diyoruz. Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. Bu noktada karşılaştığımız evet zorluklar var, insanlar var. Yani sırf hayır dedikleri için sokakta linç edilen insanlarımız var. Biz hayır demeye devam edeceğiz. Çünkü biz bugün ülkenin dört bir yanında gerek İç Anadolu'da, gerek Doğu'da, gerek metropollarda biz şunu görüyoruz. Biz tüm insanlarımızın da artık bunu algılamasını istiyoruz. Yani düşünün, bir asker ya da bir polis şehit düşüyor. Yani bu Alevidir. Ama cemevinden cenaze erkanı yürütüleceği zaman bunun şehitlik mertebesi, siz orada cenazelerinizi kaldırırsanız şehit sayılmaz diyen bu zihniyetleri kınıyoruz. Biz insanların, yani bizim cemevimize gelen bu konuda bütün insanlarımızın hizmetini yapmak için bizim bu zorunlu bir görevimizdir. Biz bunları seve seve yaparız ama bugün bizim vergimizi alan, bizim askerliğimizi yapıyoruz, vergimizi ödüyoruz, yurttaşlık görevimizi yerine getiriyoruz. Ama bugün cemevine daha işte bundan 2 ay önce İç Anadolu'da yine bir asker şehit olmuştu. Cemevinden cenazesini, erkanını kaldırmak istediler. Aile bununla ilgili siz buradan işte camiden cemevine götürürseniz bunun şehitliği kabul edilmez. Aileler bu tür tehditlerle karşılaşıyor ve götürüp kendi inançları, kendi ritüelleri de bu cenaze erkanlarını yürütemiyorlar. Bunun da buradan biz tekrar hükümetin yetkililerine de, bu ülkeyi yönetenlere de, siyasi partilere de sesleniyoruz ki elinizi vicdanınıza koyun. Yani bugün Alevilerin siz cemevlerini, ibadet yerlerini siz kabul etseniz de etmeseniz de buralar bizim inanç ve ibadet yerimiz. Onun için biz Türkiye'nin dört bir tarafında bütün cümle canlar bu noktada çok ciddi anlamda ülkesini seven, gerçekten bir arada komşusuyla yarına dair kaygılarını taşımayan, yarına dair gerçekten bir arada demokratik bir ülkede, laik demokratik bir cumhuriyette bir arada yaşamak için bütün kitlemize, bütün analarımızla, bacılarımızla biz hayır kampanyasına evet katılıyoruz, çalışıyoruz. Bu konuda da bu sadece demin de ifade ettim, bu sadece Alevilerin sorunu değil, bu bütün yurttaşların sorunudur.
Bütün insanların sorunudur. Bu noktada herkesin eğer hayır çıkmazsa ülkemizde gerçekten gelecekteki kaviste ülkemizin çok kötü, kötü gideceğini, bu sürecin daha çok Orta Doğu'daki mezhep kavgalarının ya da kardeş kavgalarının ülkemize sıçrayacağını düşünüyoruz. Biz bu kim olursa olsun tek adama bu ülkenin teslim edilmesine karşıyız. Bu noktada hayır kampanyalarını bu anlamda yürütüyoruz.
Peki siz biraz önce aktardınız, Türkiye'nin genelinde aslında bir çalışma yürütüyorsunuz. Pek çok yere gidip geliyorsunuz ve bu kampanyaların içerisindesiniz. Anketler açıklanıyor, evet hayır'a dair. Ben sizin öngörünüzü merak ediyorum. Siz neler gözlemlediniz? Sizce referandumun sonucu ne yönde çıkar? Evet mi, hayır mı?
Biz evet referandum çalışmasını yaparken herhangi bir siyasi parti adına yapmıyoruz. Onu buradan belirteyim. Bizim cemevlerimiz, inanç yerlerimiz burası hiç kimsenin arka bahçesi değil. Biz kampanyalarımızı yürütürken bir yurttaş olarak yürütüyoruz ve her kesimle görüşüyoruz. Yani Alevi, Sunni, Kürt, Laz, Çerkez demeden Ermeni, Hristiyan bütün insanlarla görüşüyoruz. Ve partilerin de tabanlarıyla, yani AK Partili'yle de, MHP'liyle de, Cumhuriyet Halk Partili'yle de, HDP'nin de, ÖDP ve diğer partilerin çevreleriyle de görüşüyoruz. Adam şunu söylüyor, biz görüştüğümüz yurttaşlar, canlar, yani biz evet AK Parti'ye oy veriyoruz ama biz bu referandum başka bir şey, biz bu noktada hayır kullanacağız diyen MHP'nin tabanından ya ve diğer partilerin tabanından bu bir seçim değil, bu bir referandum. Bu ülkemizi seven yurttaşlar, çocuklarımızı seven, geleceğimizi seven insanların hepsi biz inanıyoruz ki şu an 6-7 puan kadar hayır önde. Yani bu anket sonuçları da bizim çalışmalarımızdan da bu noktada. Biz buradan tekrar da sesleniyoruz. Bu gerçekten bir seçim süreci değil. Bu insanca bir arada, bu demokratik, laik cumhuriyette bir arada yaşamak için bütün renklerin, bütün insanlarımızın kardeşçe bir arada yaşanması için biz hayır kampanyasının çıkacağına inanıyoruz. Bu konuda da çalışmalarımız devam edecek.
Çok teşekkür ederim ben size Zeynal Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Evet, Özgürüz.org izleyicileri, bugünkü konuğumuz Alevi Bektaşi Federasyonu Örgütlenme Genel Sekreteri Zeynal Odabaşı'ydı. Kendisiyle Alevilerin referanduma bakış açısını nasıl değerlendirdiklerini konuştuk. Başka bir yayında görüşmek üzere.